Merhaba arkadaşlar, şu anda İstanbul'da, Vadi İstanbul'daki ofisimdeyim ve bugün çok özel bir program yapacağız. Dubai'de yaşarsak eğer okullarla hakkındaki bilgiler nasıl, detaylarından bahsedeceğiz. Mine Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba Şerif Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vallahi arkanızda çok güzel bir manzara var. Acayip kıskanıyorum şu anda. Orada olmak istiyorum.
<laughs>
Ne kadar süredir Dubai'de yaşıyorsunuz?
1,5 yılı geçtik neredeyse.
Bildiğim kadarıyla ilkokulda okuyan çocuğunuz var. Kaç yaşındaydı Dubai'ye geldiğinde?
Aynen öyle. 4. sınıfa gidiyordu o Dubai'ye geldiğinde. Hatta biz dönem ortası geldik. Dubai'de dönem ortası olmak da çok enteresan bir durum.
Hı hı.
Biz buraya eşimin işi nedeniyle geldik. Yani Dubai'deki pek çok expat gibi biz de buraya expat olarak geldik.
Hı hı.
Dolayısıyla genel itibariyle expat kontratları yazın insanlar Temmuz, Ağustos gibi Dubai'ye gelip evlerini tutup yerleşirler. Okul dönemiyle birlikte de Eylül'de de hem çocuklar okula başlar hem de expatlar işe başlar yeni sezonda.
Anladığım kadarıyla okul dönemi Türkiye ile aşağı yukarı aynı. Yine Eylül'de başlıyor.
Aynen. Aynen öyle. Biraz daha erken başlıyor hatta Eylül 16-17 gibi başlar Türkiye'de. Dubai'de 31 Ağustos itibariyle yani okullar başlıyor. Kapanışımız da bizim Dubai genelde Haziran sonu hatta Temmuz'un ilk haftasına kadar uzayan okullar var. Bizde 3 dönem tatil var. Aslında bildiğim kadarıyla şu an Türkiye'de de 3 dönem tatil var ama bizim şimdi uluslararası bir ülke olduğu için Christmas'lar var, 10 gün sürüyor biliyorsunuz. Hem onların bayramı, Hintlilerin bayramı var, Türklerin işte Ramazan bayramı, Müslümanların bayramı var, Hristiyanların bayramı var. Çok bayramımız var, çok tatilimiz var.
<laughs>
Çocuklar için çok keyifli bir ülke Dubai.
İstanbul'dan ayrılırken 4. sınıf o transkripti alıp Dubai'de saydırmanız zor mu oldu?
O. Evet, şöyle okula gidiyorsunuz, Türkiye'de okullar bilmiyorlar ne vereceklerini. Ben gidiyorum, diyor ki bizde öğrenci belgesi yok.
Hı hı.
Kaymakamlığa gidiyorum, kaymakamlık başka bir belge vermeye çalışıyor. Öğretmen hiç referans mektubu yazmayı tercih etmemiş daha önce. İngilizce yok genelde belki bazı sınıf öğretmenlerinde. İşte ama referans mektubu yazması gerekiyor ve bunun da gizli zarfta olması gerekiyor. Gibi gibi böyle süreçler bazen sıkıntı yaratıyor. Evet, okuldan öğrenci belgesi alıyoruz ya da kaymakamlıktan okul sizi yönlendiriyor zaten. O belgeyi onaylatıyoruz, apostil yaptırıyoruz yine kaymakamlığa. Sonra o çevirttiriyoruz İngilizceye, notere götürüyoruz, onaylatıyoruz. Ondan sonra da en son götürüp Dubai Konsolosluğu'na veriyoruz. Konsoloslukta onayını yaptıktan sonra evraklarımızın içine koyabiliyoruz. Aynı işlemleri aşı kartı için de yapıyoruz. Aşı kartını çıkarttırıyoruz, gidiyoruz onu apostil onaylatıyoruz, çevirttiriyoruz, apostil yaptırıp yine konsolosluğa götürüyoruz, onaydan geçiyor. Çocuklar için önemli iki belge, öğrenci belgesi ve aşı kartı. Buradaki okullarda da gelmeden mutlaka velilerin buradaki okullarla iletişime geçmelerini, hangi eğitim sistemine dahil olmak istiyorlarsa o okullardan randevu almalarını, müsaitliklerini öğrenmeleri çok önemli. Burada 3 tip eğitim sistemi var. İngiliz sistemi, bizim Türkiye'de de bildiğimiz IB sistem, pek çok özel okulda var Türkiye'de de şu anda.
ve Amerikan sistemi.
Hı.
Şimdi Dubai'nin zaten eğitim dili İngilizce.
IB sistemi, İngiliz sistemi, Amerikan sistemi.
Üç farklı sistem var.
Peki mesela siz hangisini tercih ettiniz?
Biz IB sistemi tercih ettik. İngiliz sistemi biraz daha böyle akademik bir sistem. Ödev ağırlıklı, takip ağırlıklı. Aynı zamanda İngiliz sistemi tüm dünya üzerindeki bütün müfredatı aynı anda alıyor onlar. Yani buradan bir çocuk kalkıp yarın Londra'ya gittiğinde kitabın kalan yerinden aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bunların böyle bir İngiliz sisteminin yöntemi var. IB dediğimiz sistem biraz daha deneyimlemeye yönelik bir sistem. Çocuklar her şeyi tecrübeyle, grup çalışmalarıyla, organizasyonlarla, sunumlarla sürekli bir interaktif bir eğitim sistemi IB sistem. Amerikan sistemi Amerikan ekolü. Onlar da tüm Amerikan okullarına, ayrıca ekstra bir bazı okulların IB bölümü de varmış, belge alıyorlar. Onlar da yine Avrupa okullarına da başvurabiliyorlar. Amerikan sisteminin IB'ye göre bir tık daha rahat bir sistem olduğunu, yani daha orada çocukların IB'de de yok, ödev takip sistemi diye bir şey yok. Öğretmen ödevi verir ama opsiyoneldir, çocuk yapar ya da yapmaz, çocuğa kalır. Bu ödev hafta sonu verilen ödev sorulmaz. Yapmak isteyen yapar, yapmak istemeyen yapmaz. Ama genel itibariyle de çocuklar yapıyorlar. Çünkü bir şeyin içinde bir şeyin parçası olmak, bir organizasyonun içerisinde hareketli olmak hoşlarına gidiyor. İnteraktif bir eğitim sistemi olduğu için eğlenceli geliyor onlara. Bu sisteme uygun okulunu belirleyip hangi sistem kendisine uygunsa buradan başarı puanlarına da bakarak okulların başarı puanları emirliğin internet sitesinde yer alır. KHDA diye bir sistem var. Bu sisteme giriyorsunuz. Orada okulların başarı puanları var. Hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Sonra bunlara mutlaka mail atmanız gerekir. Müsaitliklerini ve önümüzdeki dönem çocuk alıp almadıklarını, yeni öğrenci alıp almadıklarını öğrenmek. Ayrıca dil seviyesini nasıl adaptasyon sağladıklarını, yani okulun buna nasıl bir katkı sağladığını da mutlaka öğrenmeleri gerekir. Eğer çocuklarının dil seviyeleri yeterli değilse ki zaten Türkiye'de %100 yabancı dilde de olsa burada çocuklar günlük hayatında sürekli İngilizce konuştuğu için ne yaparsanız yapın burada farklı bir dünyanın içine girmiş oluyor çocuk. Bir buna dikkat edecekler. Sonra kabul aldıkları okul, yani okullar eğer müsaitliğimiz var dedikleri noktada işlemler başlıyor. Onlar ne istediklerini, siz ne istediğinizi anlatıyorsunuz. Biz dönem ortası geldik. Dönem ortası gelmek çok zor dediler. Ama biz çok şanslıydık. Burada arkadaşlarımız vardı. Okula giden çocukları vardı. Bizim çocuğumuz aynı sınıfta. Onlar hemen bize referans oldular. Okula bir mail yazdılar. Okul da bize kabul verdi maile istinaden. Biz ondan sonra görüşmelere başladık. Yani biz okula geldiğimizde sisteme en hızlı başlayan Duru oldu. Dubai'ye geldik. 4 gün sonra okulu vardı. Para verip
Aradan bir sene geçti herhalde okula başlayalı.
1,5 sene oldu. Yarım dönem gelmişti. Bu seneyi de bitiriyor. Evet, 1,5 senesi oldu Duru'nun. Adaptasyonu nasıl sağladı? Biz buraya gelirken çocuğumuzun İngilizce seviyesinin çok düşük olduğunu söylemiştik. Onlar zaten geldiğinde burada hemen bir mülakata aldılar.
Çocuğun uyum sağlayıp sağlayamayacağına, dil becerisine vesairesine hepsine bakıyorlar. Sonrasında da bize dediler ki siz bize emanet edin, hani bundan sonra biz de size çok bir şey yapmanıza gerek yok, biz size düzenli raporlar vereceğiz dediler. Ekstra dil desteği aldık. Onu belirtmemde fayda var. Bunun için ekstra para ödedik dil desteği için. Ve sonra düzenli olarak da raporlamaya başladılar. Ama çocuklar çok enteresan tabii. Yani herkesin bildiği gibi inanılmaz hızlı adaptasyon sağlıyorlar. Hem arkadaş grubuna hem de eğitim sistemine. Çok 6 ay sonra Duru artık İngilizce konuşuyor. Arkadaşlarıyla bütün oyunlara katılıyor. Herkese de konuşabilir seviyeye gelmişti. Hatta o kadar native speaker gibi konuşuyor ki insanlar emin misin bu çocuğun burada doğup büyümediğine diyorlar. Öğretmenle ilişkileri çok iyi. Öğretmenin öğrenciyle ve öğretmenin velilerle ilişkileri çok iyi.
Teknoloji kullanımı nasıl okulda?
Şöyle, biz 4. sınıfta başladık. Okula ilk gün gönderdik. İkinci güne öğretmen bize yazı gönderdi. İlk günün akşamı çocuğunuzun bir bilgisayarı olması gerekiyor dedi. Bilgisayar üzerinden yapıyorlar her şeylerini. Eğer bir kağıt bir kalem gerekirse de onu sınıfta zaten öğretmen veriyormuş çocuklara.
Öğle yemeği, servis, öğrenci kulüpleri bunlar nasıl?
Çocuğunuzun beslenme şekline uygun menüyü seçebilirsiniz. O her gün geliyormuş ona ama benim kızım istemedi, tercih etmedi. Para verebilirsiniz, gidip kendisi oradan alabiliyor. Ama yine de diyor, şimdi bir kahvaltıları var, kahvaltı araları var, bir de öğlen araları var. Biz ikisini de koyuyoruz. Lunchbox tercih ediyor. Muhtemelen çünkü arkadaşları da böyle tercih ediyor. Onlardan ayrılmamak için o da o sistemin içerisinde.
Hı hı.
Biz diyor ara verildiğinde, öğlen arası verildiğinde sabah kahvaltı araları var. İşte öğlen arası verildiğinde gidiyoruz bir yarım saat sohbet muhabbet ederek önce yemeğimizi yiyoruz. Sonra onu topluyoruz, oyun alanına gidiyoruz, oyun oynuyoruz diyor. Dolayısıyla da eski bizim usulümüzde biz her gün sabah beslenme çantası hazırlıyoruz.
Peki servis hizmeti veriyorlar mı?
Var. Servis hizmetleri var. Servis hizmetleri İngiliz okullarındaki o ya da Amerikan okullarında sarı otobüsler var ya, onlarla geliyorlar. Dolayısıyla sarı servis otobüsleri okul servisi demek. Bunu artık herkes trafikte biliyor. Ona göre durmanız gerekiyor. Ona göre bunlara yol vermeniz gerekiyor. Servis hizmeti sabah alıyor. Aynı şekilde akşam bırakıyor. İlkokul 4'e kadar bir velinin alması ya da bırakması lazım. Yani sabah bırakması, akşam da alması gerekiyor.
Okul güvenliği, sınıf güvenliği bununla alakalı bir nasıl bir yaklaşım var?
Evet, değişik bir sistemleri var aslında. Okul yaka kartlarımız var velilerin. Yaka kartlarımızı takıyoruz. O yüzden de hep onu arabada bırakıyoruz mümkün mertebe unutmayalım diye. Eğer yaka kartı takmıyorsak da bize hemen girişte bir şey veriyorlar, sticker veriyorlar. Sticker'ı mutlaka ziyaretçi sticker'ını yakamıza takmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu okula girmemize izin vermiyorlar. Çocuklar okuldan asla çıkamıyorlar veli izni, izin belgesi olmadan. Zaten ama Dubai genel itibariyle güvenlik sıkıntılı bir ülke olmamasına rağmen okullarda ekstra ekstra yine bir güvenlik var.
Yani,
Yani bunu yine şeye bırakmıyorlar.
hı hı.
Şansa bırakmıyorlar buradaki durumu. Okul saatleri 8'de başlıyorlar. 3.45, 3.30 gibi bitiyor. İşte serviste geliyorsa 4, 4 çeyrek, 4.30 gibi Okuldan geliyorlar. Okul saatlerimiz hemen hemen birbirine benziyor. Bir tek cuma günleri yarım gün.
Yani 4,5 gün gibi düşünebiliriz. Burada aldığı eğitim sistemiyle işte Avrupa'ya, Amerika'ya giderse denklik oluşturabiliyor mu?
Özelliği o zaten. Burada aldığı eğitimle lisenin sonunda o IB derecesiyle isterse Avrupa'da isterse de Amerika'da ya da Kanada'daki okullara başvurabiliyor.
Merak ettiğimiz konulardan birisi maliyetler. En büyük sorular bunlar.
Şöyle, burada 20 bin, 25 bin dirheme de okul var. Bugün TL'ye çevirdiğimizde ben Türkiye'deki fiyatları şimdi benzer arkadaşlarımdan öğreniyorum. Bazen buradaki okullar şu an Türkiye'ye göre ucuz. Türkiye'den daha ucuz okul var burada.
Hı hı.
Eğitim sistemleri okulların fiyatlarına göre değişmiyor. Türkiye'den bir farkımız da bu. Yani Türkiye'de eğitimin kalitesine göre, işte fiyatına göre eğitim değişiyor ya.
Evet.
Burada öyle bir sistem ben görmüyorum. Ben burada bu kadar eğitim, bütün okullarda öğrencisi olan velilerle tanışıyorum, konuşuyoruz. Herkes okulundan çok memnun. Ben bugün çocuğumun okulunu nasıl anlatıyorsam herkes aynı şekilde, aynı derecede.
Evet. Ben çocukken böyle bir şey yoktu bu arada. Yani yaşadığım Türkiye'de işte bundan 20 sene önce hangi okula gittiğinin çok bir önemi yoktu. Sadece ismi farklıydı. Ama bugün geldiğimiz noktada çok böyle illa şu kolej olsun, bu sistem olsun, Fransız olsun.
Okulun marka değeri arabanızın markası gibi bir şey. Oturduğunuz yer, bindiğiniz araba, çocuğunuzun gittiği okul.
Evet. Hı hı.
Yani bu kullandığınız çanta diye devam ediyor.
Hı hı.
Yani etiketlerin içine girdi maalesef.
Evet.
Eğitimden ziyade bir etiket okulda.
Velilerin birbirini yarıştırdığı bir yer haline geldi.
Aynen öyle. Burada biraz daha farklı sistem. Burada herkes okulundan memnun. 30 bin dirhemlik okula da gönderiyor olabilirsin. 50 binlik de olabilir, 70 binlik de olabilir, 100 bin dirhemlik okul da olabilir.
Hı hı.
Bütçen o 100 bin dirhem olmasına rağmen göndermiyorsundur. 50 binlik bir okula da gönderiyor olabilirsin. Bu kim burada statüsünü ya da işte çocuğunu gönderdiği okulla ilgili gelir durumunu vesairesini göstermiyor.
Evet.
Bu tamamen burada tercih meselesini gösteriyor.
Yıllık 100-120 bin Türk lirası karşılığı bir başlangıç bütçesiyle okulda kaydolunabilir.
Yani evet, her bütçeye göre de okul var. Yatırımını yaptıktan sonra çocuğunu da iyi bir okula yerleştirip iyi bir eğitim almasını sağlayabilir. Spor aktiviteleri çok fazla. Küçük belki ondan bahsedebilirim. Her çocuğun ilgi alanına göre basketbol, voleybol, yüzme ki burada yüzme havuzlar çok fazla olduğu için yüzme çok ileri seviyede, hızlı ilerliyor. Voleybol, çok iyi voleybol okulları var. Basketbol okulları var.
Hı hı.
Velilerin çoğu voleybolu basketbola gönderiyor.
Mine Hanım, bu bilgileri ilk ağızdan hem deneyimleyen birisi olarak hem de hani bu kadar bilgi sahibi olan birisinden dinlemek çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz Mine Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.